Herkese merhabalar, ben Doktor Yaşar Başağa, üroloji ve androloji uzmanıyım. Günün konusu penis küçülür mü? Bize çok fazla soru geliyor bununla alakalı. Hocam penisim küçüldü, penis ilerleyen yaşlarda küçülür mü gibi bununla ilgili soru alıyoruz. Gelin bunu bugün konuşmaya çalışalım. Erkeklerde yaş ilerledikçe penisin küçülüp küçülmediği çok ciddi merak konusu. Çünkü birçok erkek ilerleyen yaşlarda penisinin eskiye nazaran daha küçük olduğunu düşünüyor. Bu düşünceye erkekleri sevk eden birkaç neden var. Bunlardan bahsedelim. Birincisi peniste oluşan anatomik hastalıklar. Ne demek istiyorum? Peyronie hastalığı gibi penisi saran zarların iltihaplanması, elastikiyetini kaybetmesi gibi hastalıklarda penisimizde gerçek manada bir miktar kısalmalar olabilir. Penisimizi saran tunica albuginea ismini verdiğimiz bir zarımız var. Bu zarın en önemli özelliği elastik olması ve penisin ereksiyonunda final boyuna ulaşmasını sağlaması. Bu zarda bir hastalık olursa peniste eğilme, penis boyunda yeteri kadar büyüyememe ve penisin kısalması gibi durumlarla karşı karşıya kalabiliriz. Bu bir gerçek kısalmadır. İkinci önemli faktör pubik bölge dediğimiz penisin üzerinde bulunan bölgedeki yağlanmalar. Bu bölgedeki yağlanmalar da yine penisin bir miktar kısalmış gibi görünmesine sebebiyet verip penisin daha kısa görünmesine neden olabilir. Ve üçüncü ve en önemli faktör, aslında klinikte en sık olarak karşımıza çıkan faktör de sertleşme sorunu. Sertleşme sorunu penisimizi kısaltır mı? Evet, kısaltır. Çünkü penisin final boyu, yani tam ereksiyondaki boyu bizim en uzun halimiz. Erkekler %100 ereksiyonunu hatırlıyorlar. Yaş ilerledikçe %100 ereksiyonlara ulaşamayabiliyoruz. Penis böylelikle %70-80 ereksiyonda final boyuna ulaşamadığı için daha kısa pozisyonda kalabiliyor. Bu daha kısa bir ereksiyon, güçlü bir ereksiyon değil. Siz gençlik yıllarınızı hatırlayıp %100 ereksiyonunuza bakarsanız o %70'lik ereksiyonlarda penisi birkaç santimetre daha kısa olarak görebilirsiniz. Bu da penisinizin kısaldığı algısını yaratabilir. Aslında oradaki sorun tam manasıyla bir sertleşme sorunu. Orada sertleşme sorunlarının aşıldığında final ereksiyona %100 sertliğe ulaştığımızda biz buna 5/5 ereksiyon deriz. Penis boyumuzun kısalmadığını görürüz ama eğer sertleşme sorunumuz varsa burada ereksiyonlarda penisimizi daha kısa buluyor olabiliriz. Uzun vadede sertleşme sorunları devam eder, gece ereksiyonları olmaz, penis çok iyi beslenmez ise o zaman gerçekten penisin boyunda atrofi dediğimiz durum gerçekleşip birkaç santimetrelik fiziki kısalmalar da olabilir ama genellikle eğer çok uzun vadeli sertleşme sorununa maruz kalmamış, gece ereksiyonları korunmuş, en azından birkaç kere ereksiyon hali gerçekleşmişse o zaman penis boyunda kısalmalar olmaz. Dördüncü bir özel grubumuz var, o da prostatektomi sonrası. Burada üretranın prostat çıkarıldıktan sonra geriye doğru çekilmesiyle birkaç santimetrelik geriye çekilme kısalmaya yol açıyor olabilir. Bu da yine özel bir grup hasta. Burada da penisin bir miktar kısalması, hem ereksiyonun kalitesinin azalması, sinir uyarısının eksilmesi de burada önemli bir faktör. Böylelikle penis boyunda bir miktar kısalmalar görebiliriz. O yüzden ileri yaşlı erkeklerde en önemli faktör penis boyunu korumak ve kısalmasını önlemek için sağlıklı bir ereksiyon ve sağlıklı bir cinsel yaşam. Bu yüzden ilerleyen yaşlarda da Sağlıklı bir cinsel yaşamın hiç durmaması gerektiği, her zaman sağlıklı ereksiyonlara sahip olmanız gerektiğini unutmayın. Bir dönem küsüyor olmak ileriki yıllarda bu psikolojik sorunlarınızı, zor günlerinizi atlattığınızda geri dönüşünüzde sıkıntılar oluşturabilir. O yüzden siz siz olun. Ömrünüzün her döneminde sağlıklı ereksiyonların peşinden koşmayı ihmal etmeyin. Bu konuda merak ettikleriniz varsa buraya bıraktığım iletişim kanallarından bana ve ekip arkadaşlarıma ulaşarak daha detaylı bilgilere sahip olabilirsiniz. Herkese sağlıklı günler diliyorum.